Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Ee, size e, bu cihazı sahada tanıtmak istiyordum ama bayağıdır havalar yağışlı geçiyor. Ee, bu e, sigara, kısa sigara paketi kadar gömleğin cebine e, koyup gidilebilecek bir cihaz. İki modu var. Biyonik ve iyonik. E, biyonik modu ayrımlıdır. Metal yüzde yüz ayrımlıdır. E, cihaz bu şekilde çalışıyor. Bir tane batarya göstergeci var. İşte kırmızıya düştüğünde pili değiştirmeniz gerekiyor. Ee, bu birinci modumuz. Diğer modumuzu aldığımızda da ee, diğer geçiyor. Bunun içinde de zaten bunca yıldır topladığımız envai çeşit alan taramanın düşmanları var. İyonik modda e, açtığımızda pottan ses gelip kısılana kadar bırakıyoruz. Karşıda da benim iyonlaşmış malzemelerim var. Bunun içinde bronz, e, gümüş ve bakır parçaları var arkadaşlar. Hassasiyeti fazla açmaya gerek yok. Zaten çok net görüyor. E, bu cihazın güzel yanı çok güzel e, bir etki alanı var ve e, noktasal çalışması çok güzel. Ama asıl en etkili olduğu yer diğer iyoniklerden farkı e, bunun e, kalibre edilmiştir. E, elcikten taktığınızda direkt mıknatıs tutmayan metallere e, şey yapar, yön verir ve üzerinde noktalama yapar. Buradaki ana mantık ne? Ee, birinci modda aldınız, e, altın noktaladığınız bir yerde her ihtimale karşı iyoniyi alıp elcikten tuttuğunuzda orayı da aynı şekilde noktalaması lazım. Sesli bakmak size kalmış. Zaten havalar biraz yağmur geçtiğinde bu sesli sistemin çekimlerini yapacağız. Çok şık. Yani gömleğin cebine sığacak kadar bir cihaz. Ee, diyebileceğim e, en önemli yanı işte bu iyonik sistemin kalibre edilmiş halidir. Yani e, bu e, demir oksit, e, bakır oksit gibi oksitlere veya iyonize gazlara yön verip gitmemesidir. Yani piyasadaki e, birçok aynı şekilde ses alan cihaz vardır ama elcikten tuttuğunuzda e, büyük çoğunluğu e, abuk subuk sizi demire ve şeylere götürecektir. Yani e, gaz olan yerlere götürecektir. Bu gaz olayını da zaten yeni yeni insanlar benden öğreniyor. Bunun da çoğun zaman e, nasıl diyeyim size, e, insanlar e, bunu mineral zannediyordu daha önceden. Biz bunun mineral olmadığını biliyorduk. Ne olduğunu araştıra araştıra bulduk sonunda. Biraz potu kısalım.
Dedektör gibi çok güzel noktasal çalışıyor. Güzel bir cihaz. Ee, aile, e, B T G ailesinin en uygun fiyatlı cihazı bu olacak. Derinlik ve miktar ölçme olayı bunda yok. Bu sadece kesin olarak var veya yok bakabileceğiniz bir cihaz. Yalnız ee, niye bunu tercih edeyim diye düşünürseniz arkadaşlar, ee, bu dünya piyasasında ee, herkes binlerce çeşit Türkiye'de bile alan tarama var biliyorsunuz. E, lafa geldim herkes e, bir şekilde maden minerale gitmez, ona buna gitmez deseler de e, bu cihazı mesela Avrupa'dan veya Amerika'dan patent alınmış e, on bin yirmi bin dolarlık veya daha pahalı cihazlarla karşılaştırdığınızda bunun çok daha stabil olduğunu e, görebilirsiniz. Yani denemesi de bedava. E, bunun ayrımlı modu e, inanılmaz derecede başarılıdır. E, kolay veri hataya düşmez. E, hayırlı olsun diyelim. E, güzel. Yani birçok insan bunun e, zaten böyle küçük cihazlar arıyor artık. Yani ceketin cebine, pantolonun cebine sığacak kadar. E, bu da o ihtiyacı karşılayacak bir cihaz. Yani küçük olmasının yanı sıra en etkili yanı e, bunun e, çok stabil olması. E, gerçekten e, herhangi bir doğal altına bile, altın ararken doğal altına bile düşmemesi. E, maden, mineral, işte e, oksitli kayaçlar, radyoaktif kayaçlar. Daha bir hata verdiği bir sinyal bulamadık. Sadece vücudu ters manyetik olanlarda bir iki ufak sıkıntı var. Onları da çözeriz. Onlarda da cihaz zaten normal döndüğünün tersine doğru dönüyor. O da çok nadir e, yaşanan bir durum. E, herkeste olmuyor. Yani yüz kişiden veya bin kişiden bir kişide oluyor. E, o da çözülmeyecek bir şey değil. Hayırlı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın.